Doğum, hayat ve ölümün tam ortasında bir savaş mı var? Taweret güzel değildi ve bu bir tesadüf değildi. Antik Mısır'da güzel olan şeyler çağrılırdı ama Taweret yaklaştırılmazdı. Taweret'in bedeni bilerek parçalıydı, su aygırı gövdesi, kontrol edilemeyen güç. Aslan pençeleri, ani ölüm, timsah kuyruğu, sessiz saldırı, hamile karın, hayatın eşiği. Çünkü doğum sadece mucize değildir. Doğum ölümle en yakın andır ve Taweret o eşiğin bekçisiydi. Antik Mısır'da her şey iyi, kötü diye ayrılmazdı. Bazı varlıklar vardı ki onlar gerektiği kadar tehlikeliydi. Taweret bunlardan biriydi. Set de, Set kaostu, fırtınaydı, çölde yönünü kaybettiren rüzgardı. Ama Set yıkımı başlatan değildi. O dengenin sınırını zorlayandı. Ve işte bu yüzden doğum anına yakındı. Çünkü doğum, düzen ile kaosun tam kesiştiği andı. Taweret'in işi Set'i durdurmak değildi. Onu kontrol etmekti. Antik inanca göre Set doğum anında yaklaşırdı. Çünkü yeni hayat kaosu çekerdi. Taweret ise kapıda dururdu. Bu yüzden Taweret'in şekli Set'i korkutacak kadar vahşiydi. Karanlık varlıklar sadece güçten korkar ve Taweret onların dilini konuşurdu. Metinlerde adları nadiren yazılır. Doğum sırasında ruhu çalmaya çalışan gölgeler, henüz beden bulamamış varlıklar, duattan sızan isimsiz şeyler, bunlar tanrı değildi ama insan da değildi ve Taweret onlara karşı merhametsizdi. Bazı rahipler şu fısıltıyı aktarır, Set kaosu getirir, Taweret karar verir. Eğer doğacak olan dünya dengesini bozacaksa, Taweret Set'in geçmesine izin verirdi. Eğer değilse Set bile geri çekilirdi. Çünkü Taweret doğumun sahibiydi. Bu yüzden Taweret karanlık varlıklarla pazarlık yapmaz. Onları yok etmeye çalışmaz. Sadece kapının hangi tarafa açılacağını belirlerdi. Bu tanrısal bir merhamet değildi. Bu kozmik bir soğukkanlılıktı. Antik Mısır'da doğum yapan kadınlara şu söz fısıldanırdı: Set yaklaşırsa korkma. Çünkü ondan önce Taweret gelir. Ve rahipler şunu bilirdi, Taweret'in olduğu yerde kaos serbesttir. Ama asla başıboş değildir. Taweret, Set'in düşmanı değildi, onun dizginidir. Ve karanlık varlıklar onu bu yüzden sever gibi değil saygıyla uzak dururdu. Antik Mısır hakkında daha fazlası için takipte kal.